Şey yapmayalım biz, belli etmeyelim, tamam mı?
Tabii tabii, hiçbir şey belli etmeyelim bize.
Hı hı.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Abi yoksa siz eve mi geldiniz?
Eve geldik.
Irmak İsviçre'ye gitti yılbaşı için.
Ben de bir arayayım dedim. Deniz Hanım ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dedim. Baktım morali bozuk.
Çok moralim bozuktu.
Ya böyle içi titriyor, iki gözü iki çeşme ağlıyor dedim. Öyle bir şey olmaz. Alayım sizi dedim, böyle bir hava alalım.
Siz de balayındasınız, rahatsız etmeyelim dedik ama moralim nasıl bozuk? Nasıl bozuk?
Yani baktım olacak gibi değil. Yılbaşını dedim yalnız geçiremezsiniz dedim. Aldım geldim dedim, böyle değişiklik olur, moral olur.
Hayır, iyi yapmışsınız. Ne yapacaksınız tabii.
Değil mi?
İyi düşünmüşsün <laughs> abi yani.
Aa, Sermetçim cansın sen, can be.
Bana bakın, siz çok eğleniyorsunuz galiba ama ben hiç eğlenmiyorum. Senin bu kocanın sorumsuzlukları yüzünden ben hiç eğlenmiyorum. Bana o konuları açtırmayın ha.
Tamam ya Deniz. Hemen de sinirleniyorsun yani sen de.
Tabii tabii, açma ağzını. Yoksa vallahi batırırım suya.
Yok ya.
Ay siz yanlış anladınız. Aşk olsun. Biz şeyin babında durumun şeyine güldük. Ay Allah çıkartın sizi karşımıza. Olur mu öyle şey? Sermet bir şey söyle. Ben kalmak istemiyorum bu çadırda. Fırat tutturdu çadırda yatacağız diye. Yani ev müsaitse biz de sizi rahatsız etmezsek. Hani gelsek mi değil mi? Biz de kalalım.
Estağfurullah canım, yani ne demek rahatsız edici? Kendi evi zaten yani. Olur mu öyle şey yani? Hem zaten burada kalınmaz. Burada ayı gelir, domuz gelir, sırtlan bile gelir buralarda yani. Ne yapayım?
İyi geç topla o zaman. Hadi gel beraber toplayalım yani.
İyi tabii.
Sen de ne kadar hanım evladıymışsın yani.
Birader hanımlar hanım evladı olur. O senin kahveden arkadaşın değil. Doğru konuş.
Sen hayırdır, ne oluyor böyle?
Ne?
Ne oluyor böyle, hayırdır?
Senin yaptığın pislikleri temizliyorum.
Allah razı olsun.
Bana bak. Sen ben bir şeyleri yuttum sanma. Bunun hesabını soracağım ben sana sonra.
Dur çadırımda.
Ne soracaksın ya? Ne soracaksın? Sor söyleyeyim. Allah Allah, neyi saklayacağım, niye saklayacağım acaba?
Benim vereceğim tepkiden korktuğun için tabii.
Çok taktım ben de senin tepkini be. Ne?
Bana bak sen aklını oynatmışsın. Böyle başıboş kaldın son zamanlarda tamam mı? Sonra ben bir geleceğim toparlayacağım seni. Gözün üstüne ona göre.
Allah Allah, yeter, yeter. Ben aldım.
Alamam alamam.
Bu çadır kalsın burada, birisini göndeririz, aldırtırız bunları.
Olur.
Düğün nasıl dedim ya?
İyiydi. Allah mutlu etsin.
Abi. Sarı karı neydi o? Irmak mıydı neydi o? Şey yapmadı değil mi? Pislik pislik.
Yok. Ne yapsın o da çaresiz. Kabullendi.
Şaka bir yana <laughs> iki kızı da evlendirdik. Zafer'le Şadiye geldi mi? Ne yaptılar?
Geldiler. İyiydiler.
Zafer itine ben pek güvenmiyorum. Arada sırada git kızı bir kolla bir şey yap. Ablası da yok başında şimdi. Bunlar zengin mengin şimdi balay malay oraya buraya her yeri gezerler. Tamam. Dün gece de bir sürü rüya gördüm kötü kötü ya. Şadiye falan böyle. İçim sıkıldı vallahi. Allah hayır etsin.
Zafer. Zafer hadi kalk. Ya işe geç kaldın Zafer, hadi kalk. İşe geç kaldın, hadi çabuk. Sen gitme istersen bugün işe. Çocuk idare eder nasılsa dükkanda.
Olmaz.
Zafer. Ne oldu? Manzara hoşuna gitti galiba ha? Ya ben seni çok özledim.
Ne yaptığını zannediyorsun kızım sen ha? Ne yaptığını zannediyorsun? Kendi pisliğini bana mı bulaştırmaya çalışıyorsun sen gerizekalı? Kaldırım süprüntüsü! Ulan ben senin nikahımı aldım diye yatağıma da mı alacağım lan salak? Gerizekalı!
Zafer!
Lan beni dinle beni! Ulan ben senin geçmişini silemiyorum. Sen! Kızım! Ben senin geçmişini unutamıyorum lan! Unutamıyorum! Gerizekalı!
Ama ne zahmet ettiniz Deniz Hanım.
Ne zahmeti ya?
Nasıl? Isındın mı biraz?
Isındım evet.
Bakayım. Yavaş elin yanmasın.
İçim üşümüş vallahi orada. Donmuşum ya soğuktan. Bu sıcak çikolata da çok iyi geldi. Ay Fırat. Yalnız güzelmiş ev ha.
Ev güzel canım.
Bayağı beğendim yani.
Geniş yani.
Hı.
Geniş geniş oturabiliriz.
Niye suratın asık senin?
Yok canım asık falan değil.
Hı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben ömrü hayatımda bu kadar güzel sıcak çikolata içmedim.
Afiyet olsun.
Yani evde de yapıyorlar, hiç hoşuma gitmiyor. Demek ki yapana göre değişiyor. Ne bileyim.
Ya biz sizi böyle rahatsız etmedik değil mi?
Aa.
Yok canım estağfurullah. Yani biz de şimdi onu konuşuyorduk. Yani geldiler de ne güzel ev şenlendi diyorduk Deniz'le hanımla. Deniz Hanım'la.
Tesadüfün böylesi işte.
Ya. Ya. Enteresan.
Deniz Irmak nasıl? Git dedin.
Gitti. İsviçre'ye arkadaşların yanına gitti yılbaşı için. İyi değil tabii.
Ben gerçekten çok üzgünüm.
Biliyorum. Ama Irmak'ın zaafını bildiğin halde arana bir mesafe koymadığın için sana çok kızgınım. Narin'le Irmak'ı çok keyifsiz bir hikayeye zorladın. Bundan sonra daha da kötü olacak. Umarım iyi idare edersin.
Ay pardon ya, böldüm galiba sizi. Siz devam edin, ben şömine geçiyor da birkaç parça odun alacağım. Hemen hallettim zaten. Tamam.
Yok canım. Bildiğin şeyler. Gizli bir şey değil sonuçta.
Deniz, Irmak senin kardeşin. Tamam mı? Tabii ki onu merak edip onunla ilgili konuşacaksın. Rahat ol artık. Bu konu hep gündemde olacak. Benim alışmam gerek. Ulu orta konuşabilirsin. Ben gelince susmana gerek yok.
Kolaydı çünkü. Düştüğümüz şu duruma bak.
Ne yapalım? Böyle olması gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Ya hem sen bebekleri seversin.
Severim tabii. Ama böyle mi olmalıydı ya?
Şadiye. Kızım ben Ümmü ablan. Şadiye.
Şadiye. Nerede ki şimdi bu kız telefonu? Niye evde bıraktı ki? Bakkala falan mı gitti acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.